Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere önemli bir şey diyeceğim. Ee, bildiğiniz gibi uzun zamandır video çekemiyorum. Yani bayağı bir hemen hemen bir dört ay bir beş ay olması lazım çekmeyelim. Ee, bunun nedenleri arkadaşlar öncelikle içerik sıkıntısı. Çünkü yani nasıl bir video çekeceğim hakkında çok bir bilgi edinemediğim için içerik üretemiyorum. Ve sizler de videoları çoğunlukla beğenmediğiniz için veya abone olamadığınız için videolar çekemiyorum. Eğer abone olup video e, like atabilirseniz daha çok video çekmeye çalışacağım. Bir de ikinci neden ise okul sıkıntısı arkadaşlar. Çünkü ben aynı zamanda öğrenciyim bildiğiniz gibi. Ve yani sınavlar falan oluyor, dersler falan olduğu için e, müsait bir vakit bulamıyorum. Zaten ama bu sefer on beş tatile gireceğimiz için elimden geldiği kadar videolar çekeceğim. Şimdi birazdan bu konuya da değineceğiz. Şimdi bundan sonra nasıl işleyecek arkadaşlar? Ee, bundan sonra arkadaşlar öncelikle zaten önümüzde on beş tatil var. on beş tatile gireceğimiz için elimden geldiği kadar video çekeceğim. Çünkü on beş tatilde ders çalışmak yerine tatilimi gerçekten yapacağım ve elimden geldiği kadar sizlere de video çekeceğim. Ee, eğer videolarda bir artış olursa artık videoları daha çok çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Ve bunun için de sizin like'larınız çok önemli. Unutmadan arkadaşlar, bu arada on abone olduğumuzda soru cevap videosu olacak. O yüzden takipte kalmanızı rica ederim. Çünkü ben bunu sosyal medyada paylaşacağım. Ee, on aboneye geldiğimiz zaman soru cevap videosu olacak. Sorular olacak. Ben cevaplayacağım. Ee, sonra da nasıl ilerler onunla ilgili bir video atarım arkadaşlar. Bugün videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.